İyi günler değerli arkadaşlar. 2022 Yurtdışı Öğretmenlik Sınavı'nın 26 ile 50. sorular arasındaki tarih, coğrafya ve vatandaşlık sorularını cevaplandıracağım. 26. Mustafa Kemal Harp Okulu ve Harp Akademisi öğrenimini aşağıdaki şehirlerin hangisinde görmüştür? İstanbul'da olacak. Zaten Harp Okulu ve Akademisi orada yer alıyor. 27. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren aşağıdaki anlaşmalardan hangisi Bulgaristan ile imzalanmıştır? Bu Neuilly olacaktı. D şıkkı. 28. Pozantı Kongresi aşağıdaki cemiyetlerin hangisi tarafından düzenlenmiştir? Bu da Pozantı bölgesi Çukurova ve Adana'da yer aldığı için burada bulunan cemiyette Kilikyalılar olacaktı. A şıkkı. 29. Milli mücadele döneminde İtalyanlar Anadolu'da işgal ettikleri topraklarından tamamen hangi savaş sonucunda çekilmişlerdir? Bu Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra yapılan Ankara Antlaşması'yla olacaktı. C şıkkı. 30. Aşağıdakilerden hangisi denizcilik alanı ile ilgilidir? Her yıl 1 Temmuz'da kutlanan Kabotaj Kanunu olacak. Türk karasularının tamamen kendi kontrolümüze geçmesi olarak kutlanan. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'dan Avrupa'ya göç eden Türk topluluklarından biri değildir? Bu da Uygurlar olacaktı. Avarlar, Hunlar ve Macarlar zaten Avrupa'ya doğru göç eden topluluklar. 32. Türkiye Selçuklu Devleti başkentinin İznik'ten Konya'ya taşınmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Bu da 1. Haçlı Seferi dolayısıyla taşınmıştır başkent. 33. Bizans'a karşı Miryakefalon Savaşı'nı kazanan Türkiye Selçuklu Sultanı aşağıdakilerden hangisidir? Bu 2. Kılıç Arslan olacaktı. Ben burada yanlış yaptım. 1. Kılıç Arslan. 34. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki gelişmelerden biri değildir? Bu da Kıbrıs'ın fethi olacaktı. B şıkkı. 35. Osmanlı Devleti Avrupa Devletleri hukukundan yararlanma hakkını aşağıdakilerden hangisiyle elde etmiştir? Bu da Paris Antlaşması olacaktı 1856. C şıkkı. 36. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde ülke meselelerinin görüşülüp karara bağlandığı yer için kullanılan isimlerden biri değildir? Bu da Kurultay, Kengeş ve Toy, daha önce Kurultay buralarda yapılıyordu. Bu kararlar buralarda görüşülüyordu. Ama divan İslamiyet'ten sonra kurulan O yüzden B şıkkı. 37. Abbasi halifelerinin hakimiyet sembolü olarak Türk hükümdarlarına gönderdikleri elbiseye verilen ad hangisidir? Bu da A olacaktı. Tras. 38. Sahn-ı Seman Medresesi hangi Osmanlı padişahı döneminde açılmıştır? Bu da Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'da açılan medreseler. 39. Osmanlı Devleti'ndeki Şurayı Devlet günümüz kurumlarından hangisinin temelini oluşturmuştur? Bu Danıştay olacaktı. D şıkkı. 40. Yukarıdaki sanatçılar hangi sanat dalında çalışma yapmışlardır? Şeker Ahmet Paşa, Osman Hamdi Bey. Bu da resim dalında olacaktı. C şıkkı. Endemik bir bitki olan sığla ağacının Türkiye'de görüldüğü yer aşağıdakilerden hangisidir? Köyceğiz Gölü çevresi olacaktı. B şıkkı. 42. Türkiye'nin pamuk üretiminde ilk sırada yer alan ili aşağıdakilerden hangisidir? Tabi Adana daha çok beklenirken doğru cevap Şanlıurfa, D şıkkı. 43. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de doğalgaz ile elektrik üreten termik santrallerden biri değildir? C şıkkı Soma Manisa olacaktı. Çünkü orada linyit çıkarılıyor. Diğerlerinde doğalgaz santrali. 44. Kelebekler Vadisi Kanyonu hangi ilimizin sınırları içinde yer almaktadır? Bu da A. Muğla olacaktı. 45. Haritada Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nin kapsamı gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu proje kapsamında yer alan illerdendir? Bu illere baktığımız zaman Tokat, doğru cevap Tokat olacaktı. Ordu, Kırıkkale ve Çankırı bunların hemen kenarlarında yer alıyor. Yani bu yeşille gösterilen bölge değil. 46. 1982 Anayasası'nda Alman hukukçu Jellinek'in sınıflanması benimsenerek temel hak ve ödevler, kişinin hakları ve ödevleri, sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler ve siyasi haklar ve ödevler olmak üzere 3 bölümde ele alınmıştır. Verilen bu sınıflamaya göre aşağıdaki hak ve ödevlerden hangisi diğerlerinden farklı bir bölüme aittir? Bunun cevabı da dilekçe hakkı olacaktı. A şıkkı. 47. Bu bilgilerle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aşağıdaki organları eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Açıkça kabul edilemez başvurular ile açıkça dayanaktan yoksun başvuruları elemekte görevli yargısal formasyondur. Mahkemenin yönetici kadrosunun seçilmesi ve mahkeme iç tüzüğünün kabul edilmesi görevleri arasında yer alır. Mahkeme başkanı, başkan yardımcıları, daire başkanları kendisine başvurulan devletin hakimi ve usul kuralları uyarınca belirlenen diğer hakimler olmak üzere 17 hakimden oluşur.
Bunun cevabı C şıkkı komiteler olacaktı. Bu mahkeme detaylarını bilemiyorum. 48. Yukarıdaki 3 uygulama hangi anayasa döneminde gerçekleştirilmiştir? Hilafetin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, milletvekilliği ve askerliğin aynı kişide birleşmeyeceğine dair yasa. İlk iki madde zaten 1903 Mart 1924 tarihinde yürürlüğe girmiş. Dolayısıyla 1924 Anayasası da Nisan ayında kabul edildiği için cevabımız 1921 Anayasası olacaktı. B şıkkı. 49. Türkiye Avrupa Konseyi'ne aşağıdaki tarihlerin hangisinde katılmıştır? Bu da kurucu üyeleri arasında yer aldığı için 8 Ağustos 1949 olacaktı. Son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bağımsız devletler tarafından egemenliklerini koruma koşuluyla ortak çıkarlarını korumak için bir anlaşma ile kurulan ve üyelerine diledikleri zaman topluluktan çıkma hakkını tanıyan devlet biçimidir diyor. Bunun cevabı da konfederasyon olacaktı. Herkese başarılar diliyorum. İyi günler.